Şimdi e, nereye gidiyoruz hayatım? Atışa mı?
Evet.
Tüfek attık, şimdi tabanca. Bir tabanca atışı diye deneyelim. Ataşehir'de poligon var, oraya gidiyoruz. Şöyle bir çok fazla değil. on beş yirmi mermi atarız eşimle. Görüşürüz.
Bakalım. Geçelim.
Merhaba. Soy isim, imza, telefon değil mi? Tamam. Şimdi ilk başta şey, kayıt için isim, soyisim, imza, telefon yazıyoruz. Atışa geldik. Buraya devamlı geliyoruz zaten. Poligon Metropol. Şurada e, mesela tüfekler var bakın burada. Şimdi e, Sarsılmaz Sar dokuzla atış yapacağız. E, hem hocamız onunla atmamıştı. Atmamı tavsiye etti, onunla bir atalım.
Evet, tabancamız dolu hazır.
Dolu mu? Tamam.
on beş tane fişek var içerisinde.
Tamam hocam.
Mesafeleri kendine göre ayarlayabilirsin.
Tamam.
Silahla geriye doğru dönme yeterli.
Tamam.
Sonra aradılar, geldi. Tam üç defa yeterli. Üç defanın sonunda her şey. Abi kafa yedi.
Kağıda çok çok konsantre olamadım ya.
Bu yap.
Demire evet. Demire attım yani.
Dönme yeterli. Tabanca eline tam oturacak. Herhangi bir boşluk bırakmayacağız. Diğer destek elimize döneceğiz. Baş parmakla tabancanın solunda ve karşı. Doğru tutuş pozisyonu değil mi?
Ben çok korktum. Yapmasam mı acaba?
Beş tane at, beş tane at.
Beşten çok. Bir tane atabilirsem ne ala.
Evet, tabanca dolu hazır.
Şu an birdi zaten.
Mermi ağzında.
Şimdi ne yapacağım?
Silahlarımız bu arada.
Ben vazgeçtim.
Bırakın masaya.
Bir tane at hayatım. Ha, vazgeçtim.
Bir dakika vazgeçtim.
Aa niye? Tüfek atmıştım.
Korktum. Birden korktum.
Aa.
Sen at. Ben korktum. İyi.
Ciddi mi ya?
Tabancayı attım ama bunu korktum.
Yani korkacak bir şey yok.